Merhabalar, ben Yahya. Bugün sizlerle birlikte e, ev yapacağız arkadaşlar. Sevimli ev resmi yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle kare yapıyorsunuz. Sonra böyle. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle yuvarlak bir tane göz yapacaksınız. Sonra buraya da aynı şekilde. Şimdi buralarını boyayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Aslında e, çok kolay bu ev çizmek arkadaşlar. Şöyle. Sonra ağız, ağızda çiziyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, boyuyoruz arkadaşlar. Hemen rengimizi çıkartalım. E, pembeyi çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle e, ağzını boyayacağız. Sonra arkadaşlar tur, e, tur, turuncu alacağız arkadaşlar. Şöyle turuncuyu alıyoruz. Gördüğünüz üzere. Şöyle boyuyoruz arkadaşlar evin içinde. Hadi bakalım. Abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şöyle boyayacaksınız arkadaşlar. Tabi arkadaşlar istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Hadi bakalım. Şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım. Hemen buraları boyayayım, ben de keseyim buraları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boyadık e, kırmızıyla arkadaşlar. Buraları kestim. Şimdi arkadaşlar e, şey yapacaksınız. Çatıyı da e, maviyle boyuyorum. Tabi siz istediğiniz renkle boyayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle burasını hızlıca boyayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle.
Ee, arkadaşlar aslında ben böyle bayağı resimler çiziyorum. Ee, koleksiyon yaptım arkadaşlar. Ha, e, bunları bu e, sevimli resimleri ekranda gördüğünüz gibi sevimli resimleri arkadaşlar e, şey biriktiriyorum. Hemen siyah kalemimizi tekrardan aldık. Şöyle küçük bir şey daha çizeceğiz. Şöyle ben göstereyim. Gördüğünüz üzere. Buraya da çatı yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım. Ee, buna da göz çizeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle. Şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım abone olup like atmayı unutmayalım. Videomuzun da bitmesine az kaldı arkadaşlar. Şöyle. Buraları boyayalım. Hadi bakalım. Şimdi e, burasını da arkadaşlar dediğim gibi istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. E, ben burasını hangi renk boyayayım? Hmm, yeşil olsun arkadaşlar burası da. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım abone olup like atmayı unutmayalım, unutmayalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, e, son olarak arkadaşlar çatıyı da boyayacağız. Hadi bakalım. E, şimdi bunun ağzını da boyayalım pembe renkle. Hadi bakalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım. Hadi bakalım şimdi e, çatıyı boyayalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle.
Hadi bakalım. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, resmimiz de böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, gördüğünüz üzere böyle oldu arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.